Değerli arkadaşlar, Teksas-Meksika sınırında yaşanılan gelişmeleri, acaba Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bu iç kutuplaşma sonuçta federal yönetimle eyaletler arasındaki bir çatışmaya dönüşür mü mantığıyla salt izlemek hata olur. Böyle bir şey olabilir mi? Olabilir. Orası Amerika'dır. Çünkü oradaki e, yani adı üstünde Amerika Birleşik Devletleri. Teksas dediğiniz yer esasında bir seçilmiş vali tarafından yönetilen bir devlet. Kaliforniya'da öyle. Mesela Kaliforniya ekonomisini Amerikan ekonomisinden dışarı çıkarttığınızda, Amerikan ekonomisinden çıkarttığınızda Kaliforniya ekonomisinin e, dünya sıralamasındaki yeri ya beş ya yedinci oluyor. Teksas da öyle. Yani bunlar eyalet ama öyle böyle eyaletler değil. O yüzden acaba Teksas valisi Greg Abbott'un e, Teksaslı duruşu e, sonuç itibariyle bir iç çatışma doğurur mu? Bir gün doğurabilir. Ama bu bugünden yarına olur mu? O ayrı bir şüpheli konudur. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin kendine göre bir başkanlık sistemi oturmuşluğu da var. Yani öyle e, her şey bir anda birbirine girmiyor sonuç itibariyle. Nitekim bence bu krizin esas e, etkileneni, bakın Amerika'nın Meksika sınırındaki o krizin, Teksas sınırındaki o e, krizin esas etkileneni Volodymyr Zelenski ve Ukrayna. Çünkü hep söyledik, bugün de artık ortaya çıktı. Bu olayın perde arkasında Donald Trump'ın e, kendi Cumhuriyetçi Parti senatör ve temsilcilerine ilettiği bir mesajı var. Diyor ki, Biden'ı seçim döneminde, bu seçim yılında iki bin yirmi dörtte rahatlatıcı hiçbir anlaşmaya imza atmayın. Şimdi bu şu demek, bu şu demek. Yani e, Ukrayna'ya altmış bir milyar dolarlık bir yardım yapılacak, hala yapılamadı. Bu ay yapılacaktı, o da olmadı. Gelecek aya kaldı. E, Joe Biden yönetimi e, Amerikan Senatosu'nda e, bir pazarlık içinde ve e, Temsilciler Meclisi'nde. Onların cevabı ise, Cumhuriyetçi Partililerin cevabı ise Trump'ın düşüncesini destekler mahiyette. Sen, sen Meksika sınırında görevini tam ha anlamıyla yapacak ve oradan artık tahammül edilemez boyuta gelen kaçak göçmen saldırısını önleyecek tedbirleri alırsan biz senin Ukrayna ve bağlantısında İsrail desteğini imzalarız ve onaylarız. Ama yapmazsan geçmiş olsun.
Şimdi Biden açıklama yaptı. O da tabii kendince bir siyasetçi. Diyor ki Amerikan Kongresi üyeleri bir kanun hazırlayıp imzalamam için gönderirlerse Meksika sınırını o gün tamamen kapatırım diyor. Bakın, iki partinin üzerinde anlaştığı ve halen kilitlenmiş görünen mülteci sistemimizi düzenleyecek bir kanun çok gerekli. Bu yolla girmemesi gerekenler durdurulmalı, gelmesinde yarar olanlar da hızlı bir biçimde ülkemize intikal etmelidir diyor. Bu iyi bir manevra. Diyor ki yani arkadaş, ben de sizin kadar bu konuda muzdaribim ama elimizdeki kanunlar benim orayı tam olarak kontrol etme şansımı bana bırakmıyor. Siz iki parti, yani Cumhuriyetçilerle Demokratlar, Temsilciler Meclisi ve Senato'da bir kanun hazırlayın, gönderin bana, ben onu hemen imzalayayım, imzalamamla beraber kavuşacağım yeni yetkilerle de sınırı kapatayım. Ben onu söylüyorum diyor. Şimdi şunu gördüm, ee, şeyin e, kanunlar çerçevesinde Amerikan kanununda yasa dışı yoldan, yasa dışı yoldan ülkeye girmiş bir mülteci Amerikan mak- makamlarına tıpış tıpış elindeki e, battaniyesiyle gidip siyasi sığınma hakkı isteyebiliyor. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin yetkilileri mevcut kanunlar çerçevesinde bunu geri çeviremiyorlar. İşte zafiyet oradan kaynaklanıyor. Şimdi böyle şöyle bir durum olmuş. Cumhuriyetçi Parti'den Senatör James Lankford, Demokrat Parti'den Chris Murphy ve bağımsız senatör Kyrsten Sinema, bayağı sinema, soyadı Sinema hem de S'yle. Sinema, yani bu üç senatör Beyaz Saray'ın da bilgisi dahilinde yeni bir kanun hazırlıyor. İşte e, Joe Biden'ın söylediği kanun bu. Bu kanuna göre Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'na, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'na olağanüstü bir hal uygulamasıyla istediği yerdeki tüm sınır geçişlerini kapatma yetkisi veriliyor. Bu bir. Ama daha önemlisi bu yeni kanuna göre Amerikan toprağına kaçak girmiş şahısların siyasi sığınma hakkı ortadan kaldırılıyor. Nasıl kaldırılıyor? Başvuruyu yapan şahsın gerçek anlamıyla, gerçek anlamıyla Bir diktatörlükten, bir siyasi baskıdan, bir etnik temizlikten veyahut en hafif deyimiyle muhtemel bir işkence veya infazdan kaçıp kaçmadığı tabii ki ilgili makamlar tarafından kısa bir zaman diliminde belirlenecek. O şahıslar Amerika'ya alınacak ama ben işte geldim, e, Amerika'da yaşayacağım izninizle, siyasi sığınma hakkı istiyorum veya sığınma hakkı istiyorum diyenlerin hepsi geri çevrilecek arkadaşlar. Öyle böyle bir rakamdan bahsetmiyoruz ha. Yani Aralık ayında e, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, Meksika sınırında kaçak geçiş esnasında gözaltına alınıp ülke toprağına ayak basmadan durdurulan kaçak mülteci sayısı kaç biliyor musunuz? iki yüz kırk dokuz bin yedi yüz seksen beş. Yani bunlar durdurulmasaydı bir şekilde gelecekler ve Amerika'nın bir yerine yerleşeceklerdi. Bir ayda ama. Bir önceki ay yüz on dokuz bin. Mesela bu iki yüz kırk dokuz bin yedi yüz seksen beşin elli altı bin iki yüz otuz altısı Meksikalı, kırk altı bin dokuz yüz otuz yedisi Venezuelalı ama daha çok Guatemala, Honduras ve Kolombiyalı da var. Şimdi Amerika enteresan bir ülke. Kendi işini kendi yapanlar cemiyeti gibiler. Yani biliyorsunuz silah taşımak serbest, yani girilmesi yasaktır denilen özel mülke ayağını bastığından vurulabiliyorsun falan, böyle bir ülkeden bahsediyoruz. Şimdi sınırımızı geri alalım hareketi diye bir hareket oluşturulmuş. E, bu hareket Teksas'ta var, Kaliforniya ve Arizona'da da yayılmış. Başlarında bir adam var, emekli yarbay özel kuvvetlerden Pete Chamber. Bunlar konvoylar düzenlediler, sınırları bastılar. Ve e, sivil bir hareket olarak yasa dışı geçişi durdurma çabası içindeler. Enteresan. Ve e, bakın Pete Chamber, emekli yarbay diyor ki, düşmanı hemen bul, önlemini al, bitir. Yani ana prensip budur diyor. Bizim e, Yeşil Berelilerde diyor, harekatımız böyle gelişir. DAEŞ'e karşı da böyle mücadele etmiştik. Ama bizim bu ortamda işi bitirme yetkimiz yok. Kötü adamların bulunduğu yerleri bulacağız, çevreleyeceğiz ve meşru güvenlik görevlilerini oraya davet edeceğiz diyor.
Bu biz yerel yeşil berelilerin yaptığıdır. Konvansiyonel olmayan savaş ekmek ve tereyağı kadar önemlidir. Bunu uygulayacağız diyor. Yani o sınır vahim. O sınır gerçekten dünyanın artık sıcak noktası. Amerika'nın zayıf karnı. Hep beraber izleyeceğiz. Ama sanıyorum orayı en çok izleyen adam Zelenski. Hoşça kalın.